Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine beraberiz. Bugün beraber omuz M R'ı çekeceğiz. Omuz M R'ı çekmek için localizer bir görüntü alıyorum. Proton dansite oblik koronal, T bir turbo spin echo oblik koronal, proton dansite aksiyal, yağ baskılı bunlar. Ee, T iki yağ baskılı proton dansite sagittal alıyorum. Ee, T birimiz yağ baskılı değil. Şimdi öncelikle M R öğrenirken yeni öğrenen arkadaşların en çok zorlandığı çekim omuz M R'ıdır. Şu localizer'ımı tekrar edeceğim bu yüzden dolayı tam olarak anlatmak için. Şimdi bu ayarladığım sarı çizgili olan stack, e, aksiyel görüntü. Bu koronal görüntü. Şu da sagittal görüntü. Burada daha net şu koronal üzerinden yaptığımız zaman görürsünüz. Evet. Bunu ayarladıktan sonra iyi bir plan, iyi bir M R çekmeyi gerektirir. Yani iyi bir M R çekmek için iyi bir plan almamız lazım. Şimdi proton dansite oblik koronal ayarlayacağım arkadaşlar. Şurada omuzun eklemi vardır. Şimdi biraz sonra göreceğiz. Orayı kesmiyoruz. Omuzu hiçbir şekilde kesmiyoruz. Sagittalde humerus'a göre açı veriyoruz. Şu, şurası humerus başı, şurası humerus'un devamı. Humerus'a göre açı veriyoruz. Şimdi şu görüntülerimiz geldi. İkinci aldığım localizer. Daha net olarak görüyoruz humerus'u. Şimdi burada en önemlisi aksiyeli, aksiyel üzerinde koronal ayarlamadır. Burası. Şimdi şunu şöyle biraz düzeltiyorum. Şunu şöyle bir aşağıya çekeyim arkadaşlar. Şunu şöyle biraz büyütürsem. Şurası humerus başı. Şu e, skapula. Biz yani şunu dondurma külahı gibi düşünürsek dik olarak buraya paralel veriyoruz. Şu kemiğe paralel veriyoruz. Şu şeye dik veriyoruz ekleme. Olayımız bu. Oblik olarak alıyoruz koronali. Yani şuradan şöyle bakıyoruz. Biraz geriye doğru gittiği için biz burada neyi görmek istiyoruz? Supraspinatus kasını görmek istiyoruz asıl olarak. Koronalleri ayarladık. Şimdi bekliyoruz. Hatta şu aksiyeli de ayarlayayım.
Aksiyelimizi de ayarlıyorum arkadaşlar. Şurada akromiyon eklem var. Orayı kesmiyoruz aksiyel alırken. Şurada supraspinatus kası gelir. Humerus başına yapışır. Bunu görmek istiyoruz. Şuraya hafiften şöyle aşağı indirdiğim zaman tam ortalıyorum. Evet. Şimdi şu görüntümüz sagittal görüntü. Bu koronal görüntü. Bu da aksiyel görüntü arkadaşlar. Yani bu sagittal, koronal, aksiyel, bunu kafanıza yerleştirmeniz lazım M R çekmek için. Evet, şimdi e, proton dansite oblik koronalimiz ve T bir koronalimiz geldi oblik olan. Proton dansite yağ baskılı bir görüntü aldık. T birde normal turbo spin echo bir görüntü aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan oynatıyorum. Yağ baskılı da bakın şu ciltteki yağ dokusunu görüyorsunuz. Burada e, siyah gözüküyor. Burada beyaz. Yani yağ baskılı olduğu için orayı baskıladık. Şimdi oblik sagittalimizin şeyi geldi. Şunu bir kabul edip devam edeceğim. Biz burada şurası bizim supraspinatus kasımız. Şuraya yapışmayı görmek ister doktorlar genellikle. Kasın buraya yapışmasını görmek isterler. Şurası akromiyon eklem. Şu kemiğin bulunduğu yer şurası. Buraya aksiyel alırken kesmeyeceğiz. Aklınızda bulunsun. Şurası da biceps tendonudur. Şu siyah çizgi. Evet. Şimdi sagittal görüntümüzü ayarlayacağım. Burada humerus'a göre açı veriyorum. Şuradaki eklemi kesmiyorum. Üst taraftan da kesmiyorum. Şu aksiyelimi de şuraya atayım arkadaşlar. Aksiyelde yine şu dondurma külahımız, humerus başı, şurası skapula. Böyle skapulaya dik olarak şuradaki açıya şey, ekleme paralel olarak veriyoruz. Şu supraspinatus kasımız, şu yapışma yerini görmek isterler. O yüzden şurayı şu şekilde alıyorum. Evet. Bir tane de sagittal üzerinde görmek istiyorum. Sagittalde de tam olarak açımız iyi. Bunu da kabul ediyorum. Evet. Proton dansite aksiyelimiz bu.
Şurası akromiyon eklem. Bakın arkadaşlar. Burayı almıyoruz. Mutlaka alıyoruz. Kesmiyoruz aksiyel görüntüde. Supraspinatus kası şuradan gider. Şu kas. Bunun humerus başına yapışmasını görmek istiyorlar. Şimdi sagittal görüntümüz de gelsin. Onu da göstereyim. Bu videoyu da sonlandıralım. Evet, sagittal proton dansite yağ baskılı sagittal görüntümüz de geldi. Görüyorsunuz. Bu şekilde bir görüntü çıkıyor. Bu videomuzda bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı beğenip abone olursanız sevinirim.